Ne dedin? Ne dedin sen? Bunu yapamaz mıyım ha?
Belki daha basiti.
Baksanıza, kedi ağaçta kalmış.
Daha basiti de olmaz artık. Şimdi söyleyin, bu senaryodan iyilik ürpertisi nasıl çıkar?
Yiyerek. Bunun için hep iki dilim ekmekle gezerim.
Hayır. Ne yapalım onu?
Korkutalım.
Kaçıralım.
Keselim.
Kızartalım.
Kaynatalım.
Kurtaralım. Onu kurtaracak. Ah, daha basit olabilir mi? Onu kurtarmanız gerek.
Aa, evet.
Evet. Oh, bu kedi kesin kafadan kontak.
Neyin var senin? Kediyi kalpten götüreceksin. Ben hallederim. Ne haber kanka?
Hayır, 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 hayır. Dinleyin. Ne, ne yapıyorsunuz? Peki, bana iyi olduğunuz bir şey söyleyin.
Çalıp çırpmak? Aa evet, bu konuda çok iyiyiz.
Soygun.
Adi hırsızlık.
Dolandırıcılık.
Vergi kaçırma.
Soygun.
Posta yoluyla.
Bir dakika. Büyük soygun mu?
Evet, o bizim uzmanlık alanımız.
O halde bir fikrim var. Orası bir hayvan test laboratuvarı. İçeride iki yüz bin zavallı kobay fare var. Ve her biri sadist bilim insanları tarafından itilip kakılıyor.
Kobay fare diyorsun.
Yılan.
Onları kurtaracaksınız. Ama unutmayın, bu bir iyilik soygunu. O yüzden daha dost canlısı giysiler getirdim. Görüşürüz.
Karizmayı çizdirdik mi?
En azından rahatmış.